Jules Verne'in Deniz Altında yirmi Bin Fersah kitabı ile Mehmet Rauf'un Eylül romanı arasında nasıl bir bağ olabilir? Veya Dostoyevski'nin Suç ve Ceza kitabı ile İbn Tufeyl'in Hay Bin Yekzan kitabı arasında nasıl bir bağ olabilir? Veya Victor Hugo'nun Sefiller kitabı ile İbn Mukaffa'nın Kelile ve Dimne eseri arasında bir bağ olabilir mi? Evet sevgili izleyiciler, bu eserler arasında bir bağ var. Not defterinin bu programında işte size bu konudan bahsedeceğim. Kıymetli izleyiciler, Not Defteri'nin yeni bir programında tekrar sizlerle birlikteyiz. iki bin on dokuz senesinin Ramazan bayramından hemen sonra bir grup üniversite öğrencisi Fethullah Gülen Hocaefendi ziyaret ettiler. Hocaefendi bu gençlere hayat yolunda sergilemesi, sergilemeleri gereken tavırlarla alakalı bazı nasihatlerde bulunurken konuşmasının bir yerinde şöyle diyor. Sözlerin tesiri önemlidir. Firdevsi gibi konuşabilirsiniz veya Mevlana Celaleddin Rumi zenginliğinde o tarzda konuşabilirsiniz, anlatabilirsiniz. Hatta Jules Verne hayaliyle anlatsanız, denizler altında yirmi bin fersah gibi anlatsanız bile zannediyorum çok cazip gelmeyebilir. Mesele sizin hal ve tavırlarınıza bağlıdır. Hal ve tavır mercekleriniz ile size bakarlarsa ancak diyeceğiniz şeylere de kıymet atfederler. Yani burada Hocaefendi kendisini ziyarete gelmiş olan bu üniversiteli gençlere, evet söz kıymetlidir e, her türlü e, hadisede, fakat mühim olan halle, tavırla, tabiri caizse hani e, hareket tarzımızla bir temsil ortaya koymaktır. Bunu söylerken ne kadar enteresan değil mi? Jules Verne, e, Fransız romancı Jules Verne'in Deniz Altında yirmi Bin Fersah kitabına atıf yapıyor. Şimdi kıymetli izleyiciler, ben bunun bir e, öylesine söylenmiş bir örnek olduğunu düşünmüyorum. O anda Hoca Efendi'nin aklına gelmiş bir örnek olabilir ama burada muhatap gençler olduğu için burada hususi bir önem e, atfediyorum ben bu meseleye. Şimdi Jules Verne Fransız bir romancı. Paris'te kütüphanelere kapanıp coğrafya, astronomi, efendim denizcilik her türlü konularda kendini gayet iyi yetiştirdikten sonra işte seksen günde Devri Alem, Deniz Altında yirmi Bin Fersah gibi kitapları yazmış bir birisi. Şimdi zikrettiğim diğer e, kitapları niye zikrettim programın girişinde?
Hocaefendi bir başka sohbetinde sözü getirip Mehmet Rauf'un Eylül romanına e, getiriyor. Eylül romanı bizim edebiyat tarihimizde böyle psikolojik analizlerin yapıldığı bir roman olarak bilinir. Ben de geçmiş yıllarda, doğrusu yani bu romanla ilgili çok bilgim yoktu. Ne zaman ki geçmiş yıllarda Hoca Efendi'den bunu öğrendim, ben o romanı alıp okudum. Hatta hatırlarsanız iki bin sekiz yılında yayınlanan Fethullah Gülen kitabında bu romanla ilgili bilgi de vardır. Sonra mesela bir bakıyorsunuz Hocaefendi bir diyor ki ben işte bin dokuz yüz seksen altıda hacca gitmiştim. Hac dönüşü Halep'te kalırken bir miktar otel odasında birkaç gün, on gün kadar. O sırada Dostoyevski'nin bir romanını okudum. Şimdi ben biliyorum ki Hocaefendi hemen hemen Dostoyevski'nin bütün eserlerini okumuş. Suç ve Ceza, Karamazov kardeşler, onlar dahil olmak üzere. Bir başka sefer bakıyorsunuz mesela bin dokuz yüz seksenli yılları da yaşadığı sıkıntıları anlatırken Victor Hugo'nun Sefiller romanındaki Jean Valjean gibi beni takip ettiler diyor. Bir örnek olarak söylüyor bunu. Veya işte bir başka konuşmasında İbn Tufeyl'in Hay Bin Yekzan, böyle bir e, hakikat yolculuğunu anlatan bir eser bu. E, o esere atıf yapıyor. Ya da İbn Mukaffa'nın Kalile ve Dimne, zamanında çok eski zamanlarda Hindistan'da birisinin Hint hükümdarına nasihatler vermek üzere yazdığı bir eser. Daha sonra o e, İbn Mukaffa diye bir zat tarafından tercüme ediliyor. E, böyle birçok eser vardır bizim e, şeyimizde, hani tarihimizde. Mesela e, İmam Gazali'nin Meliklere Nasihatler eserinden tutun işte siyasetnameye kadar, ama Hocaefendi bunu zikrediyor. Burada üzerinde durmak istediğim bir konu var. Yani mesela bir örnek daha vereyim. Hocaefendi diyelim ki bir Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir e, bir ders esnasında olabilir. Mesela Ankebut suresinde, Ankebut biliyorsunuz örümcek ağı manasına geliyor. Ankebut suresinde e, örümcek ağı meselesi anlatırken bir bakıyorsunuz diyor ki Mısırlı filozof Mustafa Mahmud işte şöyle demişti. İnsanı en hor ve en hakir hale getiren ev örümcek ağıdır. Şimdi mesela inanın ben e, Mısırlı filozof Mustafa Mahmud'un ismini duymamıştım. Fakat sonra öğrendim ki bu zat yetmişli yıllarda Şüpheden İnanca Yolculuğum diye bir eser yazmış. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan doksanlı yılların sonuna kadar Mısır televizyonunda Bilim ve İnanç diye bir program yapan çok enteresan bir zat. Ya da mesela diyelim ki e, yine Hocaefendi diyelim ki e, me- meşhur bir İslam uzmanı profesör var. Profesör John Esposito, ona röportaj verirken ya da mesela Putin'in, e, Rusya Devlet Başkanı Putin'in danışmanı Profesör Vitali Naumkin'e röportaj verirken İslam'ın barış esaslarını anlatırken birdenbire konuyu değerlendirirken diyor ki işte Mısırlı meşhur alim Abdurrahman Azzam'ın Ebedi Risalet kitabında söylediği gibi İslam tarihinde savaşlar savunma savaşlarıdır. Şimdi mesela ne kadar enteresan değil mi? Mısırlı alim, sonra ben bu kitabı bir arayayım bulayım dedim. Baktım, e, Türkçesini bulamadım, sonra İngilizcesini buldum. E, hakikaten çok muazzam bir eser. O da e, Abdurrahman Azzam ismini de o zamana kadar duymamıştım. Şimdi kıymetli izleyiciler, bu örnekleri böyle çok e, çoğaltabilirim. E, Hoca Efendi'nin böyle e, mesela çok enteresandır. Hususiyle talebeleriyle ders halkasında dikkat ettim. Çok fazla böyle e, her zaman yanı başında iki tane böyle kırmızı iki cilt şeklinde bir sözlük bulundurması. Sonra öğrendim ki bu sözlük El Münced, Lisanul Arap El Münced. Bunu daha sonra Müslüman olan bir Hristiyan yazmış. Ve hususiyle şöyle söyleyeyim, yani Hoca Efendi e, zamanında Arapça konuşma kitabı e, yazıp bunu talebelerine, yani talebelerine Arapça öğreten bir zat. Dolayısıyla buna rağmen sözlüğe neden ihtiyaç hisseder? Bir gün e, bir ortamda talebelerine diyor ki sözlükle ilişkiniz yok. Yani hatırlatıyor, diyor ki her zaman e, sözlükle de bir ilişkiniz olsun. Yani bu El Münced, işte Lisanul Arap ya da Türk Dil Kurumu'nun herhangi bir sözlüğü olabilir. E, bu kadar bu kadar repertuarı geniş tutmak. Şimdi buradan e, Bediüzzaman Hazretlerine geçeyim. Bediüzzaman Hazretleri bir yerde diyor ki ben diyor otuz senelik ilim hayatımda işte dört kelime ve dört şey, e, dört cümle öğrendim diyor. Onları söylüyor. İşte o dört kelime nedir? O dört cümle nedir? Bir yerde de diyor ki ben on beş sene Fünun-u Şetta ile uğraştım diyor. Şimdi Fünun-u Şetta demek muhtelif fenler, muhtelif ilimler demek. Şimdi bir yerde eğer e, Bediüzzaman Hazretleri ilim hayatının tamamını otuz yıl olarak söylüyor. Sonra diyor ki on beş sene Fünun-u Şetta ile uğraştım. Muhtelif ilimlerle uğraştım. E şimdi peki niye muhtelif, bu kadar muhtelif ilimlerle uğraşmış? E çünkü Risale-i Nur külliyatına baktığınız zaman bin dokuz yüz işte yirmili yıllarda, otuzlu yıllarda yazılan bu eserlere baktığınız zaman Bediüzzaman Hazretleri'nin sanki biyoloji eğitimi, kimya eğitimi, astronomi eğitimi, coğrafya eğitimi almış gibi konuştuğunu görürsünüz. Mesela diyelim ki zerreleri ya da insan vücudunu anlatırken küreyvat-ı hamra, küreyvat-ı beyza diyor. Al yuvarlar, ak yuvarlar, onların fonksiyonlarını anlatıyor. Yani al yuvarın fonksiyonu nedir, ak yuvarın? Ya bunlar, bunlar nasıl kendi kendilerine bunu yapabilir diyor. Burada bir şey var, bir yaratıcının şeyi var diyor. Ya da mesela E, havayı anlatırken müvellidül hülma, müvellidül humuza diyor. Hidrojen, oksijen, bunların işte şeylerini anlatıyor. Mesela soruyorlar cehennem nerededir? Yerin altında işte şey, bazı alimler öyle demişler hani. Ve diyor ki şey şeyde sabittir ki yeni ilmin bilgilerine göre yerin altına doğru inildikçe o şeyi sıcaklık derecelerini söylüyor. Yani yerin merkezine doğru, yerin altına doğru inildikçe ne olur? Ya da mesela bir başka yerde bakıyorsunuz astronomiyle ilgili mesela işte güneşin, ayın o şeylerini anlatırken ya da mesela işte dünya öküzün ve balığın sırtında mıdır? Bunu, bu konuyu anlatırken bir bakıyorsunuz ki çok enteresan coğrafya ile ilgili efendim ya da astronomi ile ilgili Bediüzzaman Hazretleri'nin çok değişik şeyler söylediğini görüyorsunuz. İşte kıymetli izleyiciler, gerek Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bütün hayatı boyunca ortaya koyduğu hepimiz bulunduğumuz zamanın çocuklarıyız ya da Bediüzzaman Hazretleri'nin aynı şekilde ortaya koyduğu zamanın diliyle konuşmak. Yani medenilere galebe ikna iledir. O zaman medenilere galebe eğer ikna ise onlarla diyalog halindeysek edebiyattan, sanattan, kültürden, bütün bu mefhumlardan. Mesela bunu belki bir programda anlatmıştım. Karadeniz Çevre Konferansı'nda Rahmi Koç'la karşılaştık. Türkiye'nin meşhur iş adamı. E, elimde Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın bir broşürü vardı. Kendisine takdim ettim. E, dedim ki Rahmi Bey, işte bu Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nı tanıtan bir broşür. Bu e, vakfın başkanı da, onursal başkanı da Fethullah Gülen Hoca Efendi'dir dedim. E, dedi ki ben dedi e, Sayın Gülen'le görüştüm. E, ne zaman görüştünüz dedim. İşte şey anlattı. Merhum Aydın Bolak'ın düzenlediği yemekler. Yani merhum Aydın Bolak kendi yalısında ya da işte İstanbul'da muhtelif otellerde Hoca Efendi Rahmi Koç'la, Sakıp Sabancı'yla, efendim Osman Boyner'le, Aydın Doğan'la, Bayraktar, Hüseyin Bayraktar gibi o zaman Türkiye'nin hani en önde gelen iş adamlarıyla buluşturmuş. Bir de Rahmi Koç'a şunu sordum. Dedim ki Fethullah Gülen Hoca Efendi sizin üzerinizde nasıl bir izlenim bıraktı? Dedi ki ben dedi normal böyle klasik bir e, din adamıyla, bir hocayla karşılaşacağımı zannetmiştim. Fakat gördüm ki edebiyattan, sanattan, İslam tarihinden, efendim bilim tarihinden, her konudan, her konuda konuşabilen bir e, zat. Şimdi bu işte bu mühim. Yani her konuda e, konuşabilmek, Hoca Efendi'nin ortaya koyduğu bu temsil ve bugün günümüzde dünyanın değişik coğrafyasında e, bulunan hizmet insanları olarak bizlerin zannediyorum bunda e, bundan alacağımız dersler var. Dolayısıyla Hoca Efendi'nin iki bin on dokuz yılının Ramazan bayramından sonra bir araya geldiği bir grup üniversite öğrencisiyle konuşurken onların hal ve hareket tarzının e, söz de önemlidir ama hal ve hareket daha önemlidir konusuna gelince Jules Verne'nin Deniz Altında yirmi Bin Fersah kitabına atıf yapmasını ben biraz böyle okudum.
Ki hakikaten e, Jules Verne'in o kitaplarına bakarsanız, yani mesela e, seksen günde Devri Alem. O kitabı okuduğunuz zaman adeta o dönemki İngiliz kontrol altındaki Hindistan, o coğrafyanın tamamı, o dönemdeki bütün, o dönemde bilinebilen, yani mesafeleri söylüyor, o coğrafyanın özelliklerini söylüyor, insanların özelliklerini söylüyor. Aynı şey Deniz Altında yirmi Bin Fersah kitabı için de geçerli. Ama şimdi bakın Hocaefendi sadece bu kitaplara atıf yapmıyor. Alexis Carrel'in İnsan Denen Meçhul'den diğer programlarda üzerinde durdum. James Jeans'in Esrarengiz Kainat kitabından, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, insanlığın bir buhran bunalım içinde yaşadığı bir dönemde Henry Link'in yazdığı Dine Dönüş kitabından, efendim işte ta efendim İbn Haldun'un mukaddimesinden, efendim bir yerde diyor ki mesela e, bir arkadaşa sordum ben bin dokuz yüz seksenli yıllarda Hoca Efendi'ye refakat eden, dedi ki mesela çok enteresan, mutlaka o dönemlerde bile, yani bir yerden bir yere seyahat ederken hem arabada ders verme ama mutlaka çantasında birkaç tane kitap bulunurdu. Mesela ben birkaç tanesini hatırlıyorum dedi. Bunlardan bir tanesi dedi Cemil Meriç'in Bu Ülke kitabı, bir tanesi Şerafettin Yaltkaya'nın bir kitabı dedi. Şerafettin Yaltkaya gene Osmanlı döneminin son büyük alimlerindendir. E, Rıfat Börekçi'den sonra Diyanet İşleri Başkanı olan ikinci zattır. Kelam hususunda çok mühim bir zattır. Onun da böyle eserleri var. E, aynen öyle. Yani o dönemde şurada eğer kağıdımdan tekrar bulabilirsem, evet. Ve bir de Nurettin Topçu'nun İsyan Ahlakı kitabı. Bunlar dedi o dönemde mesela Hoca Efendi'nin çantasında gördüğüm kitaplardı. Bir keresinde mesela bir sohbette diyor ki e, mesela e, Takiyüddin Mengüşoğlu çok meşhur bir felsefeciymiş. Ben onun da ismini çok e, bilmiyordum. Mesela Takiyüddin Mengüşoğlu diye e, bizim mesela bizim İslam felsefesi alanında en meşhur e, alimlerimizden birisi İzmirli İsmail Hakkı'dır. Profesör. Çok çok meşhur bir zat. Yani Osmanlı'nın son büyük alimlerinden gerçekten Manastırlı İsmail Hakkı gibi, o da çok büyük devasa bir kâmet. Babanzade Ahmet Naim gibi ya da Ömer Ferit Kam gibi profesör. O da profesör. Darülfünun'un bunlar son jenerasyonu. Ama mesela Takiyüddin Mengüşoğlu ismini duymamıştım. Hocaefendi mesela diyor ki onun, onun bir eseri var. Kant ve Schiller'e göre insan problemi. Mesela bu eserini e, atıf yapıyor bir yerde. E, bir bakıyorsunuz mesela bir başka yerde diyor ki işte Cemil Sena'nın Filozoflar e, Ansiklopedisi. Ya da bir başka yerde mesela aralarında her konuda bunu e, şey yapabilirim. Mesela e, Mehmet Akif'ten bahsettiği bir yerde sözü Tevfik Fikret'e getiriyor. Diyor ki her ne kadar e, ayrı kutupların insanları olsalar da Tevfik Fikret'in şiirlerinde de bir şey vardır, böyle bir tabiri caizse bir suhulet, çok çok böyle bir e, Tevfik Fikret'in şiir kabiliyetini de söylüyor. Mesela bir başka zaman Celal Nuri, o da mesela başka bir e, kutbun insanı. Bir dönem o da böyle tabiri caizse materyalist e, düşüncelere kapılmış bize. Celal Nuri'nin Tarih İstikbal kitabı mesela. Diyor ki Türkçe olarak, söyleniş olarak. Şimdi gördüğünüz gibi bir, bir başka yerde de mesela Hocaefendi şunu söylüyor. Diyor ki ben mesela diyor efendim Sartre'ın, işte Karl Marx'ın hemen bütün o dönemin, yani bütün hemen hemen o eserlerin tamamını okudum. Fakat bazı insanlarda diyor okuma temerrüdü var tabiri caizse. Yani o da bir gerçek. Türkiye'de bazı aydınlarımız maalesef bunu mesela Attila İlhan da çok söylerdi. Bir başka programda hatırlarsanız Attila İlhan üzerinde durmuştum. O ayrı bir mesele. Yani Türkiye'de bir grup aydının böyle İslami kitapları, İslam düşüncesini, İslam medeniyetini e, okumama şeyi. Ama e, Hoca Efendi'nin bence bütün bu ortaya koyduğu bu profilde günümüzde gençlerimizin bence buradan çıkarması gereken ders, evet, demek ki Jules Verne'in Deniz Altında yirmi Bin Fersah kitabına da bakmak gerekiyormuş. Diğer birçok kitapta olduğu gibi. Çünkü bunların insana kazandırdığı ekstra bir temsil kabiliyeti oluyor kıymetli arkadaşlar, kıymetli izleyiciler. Bunlar bilinince Bediüzzaman Hazretleri'nin ifade ettiği gibi medenilere galebe ikna iledir. Günümüzde medeni bir çağ olduğuna göre işte günümüzün bunlar dili tabiri caizse günümüzün ifade tarzları bunlar. Evet, böylece bir not defteri programının daha sonuna geldik. Yeni bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Yusuf Suresi tefsiri, yıllardır Hazreti Yusuf peygamberin sınandığı imtihanlarla sınanan güzel insanların yaralarına şifa olması dileğiyle yayımlandı. Kur'an'ın sihirli ufku Yusuf Suresi Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap w w w nokta süreyya kitap nokta com'da.